7 7 7 Dolunay ritüelleri, güzel manifestler ve tabii ki manifestli ritüeller bu dolunayda yapılır hayatım. Dolunay bizim için çok önemli. Her şeyi yeniden oldurtan, kocaman hale getiren, besleyip büyüten Dolunay'ın güzel enerjileri eşliğinde yapacağız bu güzel ritüel çalışmalarını. Bolluk berekete dair, aşka dair, başarıya dair, sağlığa dair. Her türlü ritüel mevcut efendim. Bu saatte açtım çünkü bazen diyorsunuz ki yahu çok geç saatte canlı yayın açıyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Ben de dedim ki birazcık erken açayım hayatım. Bir de dolunay akşamları biliyorsunuz ki ritüelleri fazla fazla çok fazla çalışıyoruz geceleri. Özel çalışmalar yapıyoruz biliyorsunuz ki sizlerle. O yüzden şimdi size hemen ritüellerimi anlatacağım. Ondan sonra gideceğim. Çok tutmayacağım sizi. Bununla birlikte bugün bu güzel dolunayımızın en yüksek enerjisi var ve 1,5 gün boyunca yarın daha yüksek enerjilerle devam edecek ve 3 gün boyunca bu enerjiler devam etmeye <laughs> devam edecek. Nasıl bir cümle oldu ya? <laughs> Bazen böyle cümle hataları, kelime hataları yapabiliyoruz hayatım. Şimdi biliyorum ki böyle diziler mizler bir şeyler bir şeyler mi başladı? Ne oldu bu annemler falan hep izliyorlar. Muhtemelen dizi izliyorsundur. Bilmiyorum dizi saatine mi denk geldim ne oldu ama biz dünyada, Türkiye'de her yerdeyiz hayatım. Bak gördüğünüz üzere her yerdeyiz. Teşekkürler Kıbrıs, bayılıyorum size. Şimdi ritüellerime geçmeden önce bir de bir şey daha söyleyeceğim. 2 dakika kafanızı şişirmek istiyorum. Çünkü mucizeler kursu başlıyor yarın. 17. 17 bizim için çok değerli. Bir ben, 7 mucize, ben bir mucizeyim demek ve mucizeler kursunu da ben yarın saat 21'de başlatıyorum. Katılmak isteyenler gelin katılın. Çok böyle uygun bir fiyatı da var. 21 gün boyunca sadece bir saatini ayırarak o 21 günlük süreçte mucizenle bir olacaksın. İlişki, aşk, evlilik, şifalandırma ve gerçekten o ilişkiyi yaşamak üzere seni hazırlayacağımız bir burada önemli bilgiler olacak. Bununla birlikte bu bilgiler neler? Paraya ve bolluk berekete dair bir sürü şey zaten olacak. Zenginlik bilinci ve şu anda mevcutunda bolluğunu ve bereketini yaratmak üzere bir sürü daha detaylı bilgiye sahip olacaksın. Ve aynı zamanda hayatım neye sahip olacaksın? Başarıya dair iş hayatındaki, kariyer hayatındaki yine özgüven, oradaki yeni benlik oluşması kısmında Seni çok detaylı güçlendirme, geçmişi bırakma, eski kök inançlardan arınma, atalarından sana kadar gelen tüm olumsuzluklardan kurtulma, yeni bir benliğinle o kadar güzel bir mucize hayat yaşayacaksın. Dolayısıyla 21 günlük bu süreçte çok değerli bilgiler, teknikler, aynı zamanda neler neler olacak, ritüeller, meditasyon çalışmaları tabii ki. O yüzden lütfen sen de katıl, kaydını yaptır. Ona göre bak lütfen. Biliyorsun ki ben de böyle mucize kurslar tabii ki her ay devam ediyor ama bu ay bizim için çok kıymetli. Eylül ayında tohumlarımızı dikiyoruz. Ondan sonra Ekim'de böyle onları filizlendiriyoruz. Kasım, Aralık yılın son zamanlarına doğru oluşmaya başlıyor ve yeni yıl senin yılın olacak. O kadar. Tamam. Şimdi Dolunay bizim için çok değerli dedik. Çünkü bu Dolunay'da enerjiler her ne kadar herkes böyle değişik değişik şeyler söylese de benim için tabii ki ne düşündüğüm, ne hissettiğim, nasıl bir frekansa bağlı olduğum önemli. Sen de senin hayatında şu anda iyi gitmeyen şeyler olabilir, rutin bir böyle hani stabil bir hayatın olabilir ama Dolunay bizi böyle bir güçlendiriyor. Bazen Dolunaylarda kendini böyle biraz iyi hissetmeyebilirsin. Bazen de çok yüksek bir enerjide hissedebilirsin. Her ikisi de çok aslında kıymetli. Çünkü Dolunay'ın enerjisi yüksek olduğu için ben de bir koç burcu olarak burçları pek bilmem ama iyi hissediyorum. Ama bazen de böyle bir derinden vurmaya çalışıyor. Orada işte senin güçlülüğün, oradaki dayanıklılığın çok önemli. Bunu negatife de dönüştürebilir ya da pozitife de dönüştürebilirsin. Dolunaylarda biz negatiflerimizi pozitife dönüştürüyoruz. Olumlu olma haline geçiyoruz ve olumlu bir ruh hali bizim için her bir oluşumumuzu çok ciddi bir etki alanına alıyor. Ben eğer bu dolunayda bolluk istiyorsam bolluğumu arttırabilirim. Başarı istiyorsam başarımı arttırabilirim. Aşk istiyorsam aşkımı daha sevgi dolu, daha mucizevi, daha duygusal, daha istediğim gibi, o hayal ettiğim gibi bir şekle getirebiliyorum. Dolayısıyla dolunay senin için çok kıymetli. Bugün, yarın ve diğer gün sen bu çalışmaları lütfen ve lütfen yap, tamam mı? Şimdi dolunay suyumuz her zamanki gibi var. Fakat bu sefer ne yapacağız? Dolunay suyu bak çok enteresan yapacağız bu sefer. Küçük bir kağıdına, tamam mı? Bunu niyetlerimizi yazıyoruz. Biliyorsun ki yazmak bizim için çok önemli. Çünkü yazdığın zaman inanç enerjin başlıyor ve sen bir şeye inanmaya başlıyorsun. Ve içindeki o benlik duygusu yazdığına seni bilinçli zihninde İnanmaya başladığında, bilinçaltında zaten orası kabul gördüğünde işte o zaman olay başlıyor. O yüzden yazmak bizim için çok kıymetli. Ne yapacaksın? Sanki niyetini olmuş bir enerjiyle yazacaksın. Harika bir aşka sahibim. Mucizevi bir ilişkim var ve ben çok mutluyum, çok keyifliyim. Bolluk ve bereket içindeyim. Evrenin sonsuz kaynaklarından akan tüm bolluğu kabul ettim ve zaten ben zenginim. Örneğin yazabilirsin. Mevcutundaki işini değiştirmek istiyorsan belki bunu yazabilirsin. İşte hangi, nasıl bir iş hayal ediyorsan bunu yazabilirsin gibi gibi. Bunu mutlaka yazacaksın ama istiyorum ki sadece şöyle küçük bir kağıda yaz. Ben yazdım. Sonra dolunayımıza bırakacağımız suyu ben böyle bir bardak şekilde yaptım. Daha önce biliyorsunuz ki damacanalar bilmem neler falan. Sizde bitmez çünkü. <laughs> Tamam mı? Damacanayı böyle şeye, dolunaya dayayanlar var yani, hani gösterenler var falan. Olabilir yani, neden olmasın? O damacana dolunayda güzel niyetlerini, isteklerini içine üfleyip söyleyeceksin. Bütün işte hafta içeceksin yani. Bir damacanayı ne kadar içiyorsan, tamam mı? Yazdığın şey çok net ve şimdi olmuş gibi yazacaksın. Ben muhteşem bir aşka sahibim. Çok keyifli, çok ilgili, şefkatli bir sevgiliye sahibim. Çok mutluyum. Bolluk bereket içindeyim. Harika bir işe sahibim. Ben çok sağlıklıyım, başarılıyım gibi bunları yazacaksın böyle, tamam mı? Ne istiyorsan. Ondan sonra dolunaya koyacağın bu bardak suyunu, yani bir bardak su olsun bence yani, ama sana bırakıyorum tabii. Bunun üstüne böyle bir streç film böyle koyabilirsin. Bunu dolunayda gösteriyoruz. Bak, tamam mı? Dolunaya gösteriyoruz bunu. Bütün gece kalacak. Ama göstermeden önce ben bir de ne yapıyorum? Bir tane karanfil koyacağım içine. Neden karanfil? Çünkü karanfil enerjisi aşkı da bolluğu da çok ciddi oranda titreştiriyor. Bayılıyorum karanfile. Ben zaten böyle yapıyorum. Böyle her tarafıma, böyle hücrelerime kadar yansısın diye. Tamam mı? O yüzden böyle bir tane de içine karanfil atıyorsun ve atamadım. <laughs> Atıyorsun ve burada yazdığım suyun bütün hafızasını işlettiğim, yani kodladığım bu güzel suyun mucizesini yaşamayı seçiyorum. Ve sabah oldu, aldım dolunaydan streç filmimi kaldırdım. Sonra Tüketmeye başladım bu suyu içerek. Sonra azıcık kaldı. Bunu ne yaptım? Başımdan aşağıya böyle, üstüme, böyle yüzüme, yüzüm güzelleşsin. Bedenim güzelleşsin. Tüm enerjilerim güzelleşsin diye, enerji kanallarım açılsın, çakralar makralar açılsın diye. Bunu ne yapıyorum? Kendime şöyle bir attırıveriyorum. Sonra bir de evin, ofisin, iş yerinin, arabanın, nereye istiyorsan bunu alacaksın, pıt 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 atacaksın. Güzel enerjiler, dolunay her şeyi güzelleştirecek, dolduracak, tamam mı? Bunu böyle yapıyorsun. Bak çok güzel, tamam mı? Ben size şey dedim mi? 777 mucize sayı sekansının tüm frekansları yayılırken, benim o biliyorsunuz ki tikim, bunu mutlaka söyleyin. 777 mucize sayı sekansının tüm frekansları yayılırken benim ve şimdi beni izleyen herkesin, bu videoyu kaydedeceğim. Kaydettikten sonra izleyen herkesin tüm mucizelerinin ışık hızında olmasına niyet ediyor ve öyle de oldu diyorum. Teşekkür ederim Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Hamdolsun Allah'ım. Öyle de oldu. Harika. Kağıdı suyun içine mi koyuyoruz? Hayır hayatım. Böyle altına koyuyorsun. Bak benimki yapıştı. Mesela nasıl yapıştı bu? Su şöyle gelince yapışıverdi. Böyle suyun altına koyuyorsun. Su onu okuyacak. Yazıları okuyacak. Tamam mı? Evet, coşturun 7-7'lerimizi. Aynen öyle. Tamam bu. Şimdi bir de biz biliyorsunuz ki çok böyle takı tuku takıyoruz. Takılarımızı takıyoruz. Biliyorsunuz ki Yusufçuk kolyemiz, güçlü kadın kolyemiz bize ne yapıyor? Şans, bolluk, bereket ve aynı zamanda o güzel aşkı, başarıyı, sağlığı veriyor. Çok güzel bir hikayesi var. Web sitemde mevcuttur efendim. Şimdi ben bunu yapabilirim. Sen başka bir takını yapabilirsin. Ben böyle örnek olsun diye bir tane böyle kolye yaptım. Bugün, tamam mı? Yarın ya da öbür gün, 3 gün boyunca bunu yapabilirsin. Üzerinde takmış olduğun küpen, kolyen, ondan sonra ne bileyim bilekliğin, yüzüğün, tamam mı? Evlilik yüzüğün, nişan yüzüğün, işte bilmem ne, hani yani neyse bu. Bununla bütün işte hiç tak, mesela çıkarmıyorsun belki. Bununla bir bütünlük yaratıyorsun. Bir bütünleşiyorsun yani takılarınla ve buna negatif, pozitif tüm enerjiler yükleniyor tabii ki. Fakat yeni bir dolunayın enerjisiyle şu enerjiyi yeni bir enerjiye dönüştürmek, daha taze, fresh bir enerjiye dönüştürmek için takını dolunaya bırakacaksın. Aa, ne enteresan değil mi? Çok güzel bir ritüel bu. Örneğin evlisin, tamam mı?
Bunun fiyatı mı? Web sitemde var hayatım. Çok tatlı, çok normal yani. Herkesin alabileceği bir fiyat. Şimdi bu takın, örneğin mesela ben olsaydım evli, tamam mı? Ya da nişanlı ya da işte ne bileyim sevgilin tek taş almıştır, bir şey olmuştur falan. Ya da kendim tek taşımı kendim aldım. Bir ara ben öyle yaptım. Tek taşımı kendim aldım deyip böyle tek taşımı kullana kullana sonra çıkardım. Artık bir şey istemiyorum falan diye. Taktığın takıları, bütün taktığın takıları, ziynet eşyalarını koy dolunaya. <laughs> En çok taktığın, yani sen bilirsin. Bunu dolunayda arındıracağız, tamam mı? Ne yapacağız? Ben böyle bir tane istersen bir şeyin içine koyabilirsin. Şunu anlatıyordu. Mesela işte hani özel ilişkin var ya da işte evlisin. Ben olsam şöyle yapardım sizin yerinize. Evliliğimin, ilişkimin harika, mutlu, huzurlu, keyifli, sadakat dolu, işte hangi cümleleri kullanmak istiyorsan böyle olmasına niyet ediyor ve zaten o olmasıyla birlikte benim de bu ilişkinin içinde bu kadar mutlu, bu kadar huzurlu, bu kadar keyifli olma halimin her daim sonsuz bir şekilde olmasına niyet ediyorum dersen mesela, hani onları böyle şifalandırmış, onları enerjisel olarak pozitif enerjiye dönüştürmüş ve dolgunluk enerjisini sağlatmış olursun. Sevgilin yok mu, aşkın yok mu, bir şeyin yok mu? Kendi şeyin, kendi kolyen, kendine takmışsın. Kolyen, küpen neyse. Bunu koyacaksın. Ne yapacaksın? Bedenimdeki tüm negatifliği, enerji alanlarımdaki negatifliği, bu işte kolyeme geçmiş olan tüm negatifliği pozitife çevirmeye niyet ediyor ve tüm bolluk enerjisini, huzur enerjisini, keyif enerjisini, sağlık enerjisini, aşk enerjisini kendi üzerime çekiyorum. Ve dolunay ışığı bu güzel işte eşyamı, bilekliğimi, işte yüzüğümü o güzel ışığınla arındır, temizle, arındır, temizle, arındır, temizle de bunu da böyle koy, bırak. Dolunayı görmek zorunda mısın? Değilsin. Her zaman tepemizde olmayabiliyor ama onun ışığı her tarafa yansıyor. Enerjisi her yere yansıyor. O yüzden çok da önemli değil nerede olup olmadığı. Yani görsen de görmesen de hiç sorun değil hayatım, tamam mı? Bu da böyle bir takı ritüeli. Bir de ay şimdi kalksam mı şuraya, <laughs> kalkmasam mı? Dur bir dakika. 2 dakika bekleyin mi? Kalkacağım, bir saniye bekleyin. Cüzdanlarınızı alacaksınız, tamam mı? Cüzdanlarımızı ne yapacağız? Tatlışkolarım, bak şimdi cüzdanlarımızı ne yapacağız? Bak, bak bu çok önemli.
Dolunay'a göstereceğiz cüzdanlarımızı ama şimdi senin cüzdanın içinde böyle hani bir kağıtlar, mayıtlar, bir şeyler, bir şeyler, hani böyle ne bileyim şey ne diyorlar ona? Faturalar, fişler yapma. Sadece para olacak, tamam mı? Kartın martın varsa da artık şu kredi kartlarını da kullanmayın. Bolluk enerjisi nedir? Parayla olur. Parayı veriyorsun, alıyorsun. Parayı veriyorsun, alıyorsun. Kaydedeceğim tabii ki çalışmanızı. Şimdi bunu ne yapacaksın? Cüzdanını, tamam mı? Açmış bir vaziyette, açık bir vaziyette dolunaya açacaksın. Nerede dolunay? Gördün ya da görmedin. Hiç önemli değil. Aç. Tamam mı? Dolunaya bırak. Diyeceksin ki Dolunay, sevgili Dolunay, cüzdanımı doldur. Bak bunu çekeceğim size bir gün. Normal ritüel olarak da şey yapacağım. Video halinde yapacağım. Dolunay, güzel cüzdanımı güzel bolluğunla, bereketinle, o güzel enerjinle doldur. Ondan sonra sevgili Dolunay, hayatıma bolluğu ve bereketi getirdiğin için teşekkür ederim. Sevgili Dolunay, cüzdanımdan her daim o güzel bolluğu eksik etmediğin için ve bu bolluğu her daim buraya getirdiğin için teşekkür ederim. Ve tabii ki sevgili Dolunay'ı yaratmış olan bu güzel ya Rabbim, Allah'ım şükürler olsun bolluğum için, bereketim için de, tamam mı? Ve en güzel şekilde bu ayı ay sonuna kadar nasıl bolluk içinde geçireceğini izle. Gerçekten müthiştir. Ben böyle yeni aylarda, dolunaylarda, özel zamanlarda biliyorsunuz her zaman yapıyorum bu tarz çalışmaları. Böyle açıveriyorum cüzdanları. Herkesinkini açın, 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 açın. Ama bak cüzdanlarınızı temiz, tertipli ve düzenli tutmalısınız. Çünkü biz neyi böyle daha temiz enerjilerle, temiz enerji nerede olur? Düzende olur. Tertip ve düzen yasası vardır, tamam mı? Mesela evrende düzensizlik yasası dediğimiz, aslında fizikte entropi yasası dediğimiz bir şey var. Düzen içinde düzensizlik. Bazı insanların böyle düzensiz gibi görünür evi, ofisi falan ama aslında onun içinde de bir düzeni vardır. Evrende de böyle bir şey var. Fakat senin her şeyinin böyle tertipli, düzenli olması lazım. Çünkü düzen enerjisine gelir bolluk, bereket, neşe, keyif, tabii sevgi, aşk, her şey, tamam mı? Her şeyin böyle düzenli, tertipli olsun. Bir şey söyleyeceğim. Bu dolunaylarda mesela parasal ya da aşksal ya da başarısal bir takım Ritüeller yaptığımızda bana geri bildirimleri çok hızlı bir şekilde ay oldu inanmıyorum nasıl yani nasıl böyle bir şey olur falan diye o kadar çok geliyor ki dolayısıyla ben de dolunayları ve yeni ayları çok önemsiyorum. Sizlerle o yüzden bu dönemlerde daha çok böyle canlı yapmaya çalışıyorum. Lütfen siz de özen gösterin. Artık hayatlarınızda böyle. Mesela Hıdrellezler nasıl bizim için çok önemlidir hayallerimizi gerçekleştirmek için. Senin de ay döngülerini takip ederek dolunay ve yeni ay zamanlarında bu tarz ritüellere böyle bir şeyin olsun. Yani bir sev yani, bir yap yani. Sonuçlarını göreceksin. Rabbimin yarattığı her gün çok kıymetli, çok enerjisel, dolu dolu zaten. Fakat bazen böyle gün içerisinde enerjilerinizi çok hızlı bir şekilde düşürebiliyorsunuz. O yüzden enerjilerimizi sabit tutmanın aslında birçok yolu var. Bunlardan ilk baştaki elbette seçim yapmak. Olaylara, durumlara, kişilere göre değil, kendine göre bir enerjisel alan yaratmak. Birine takıyorsun, sana kötü bir şey söyledi. Allah'ım akşama kadar niye öyle dedi, niye böyle dedi, suratını asıyorsun, kendi içine kaçırıyorsun, enerjini mahvediyorsun. Ne yaptın? Duruma takıldın, olaya takıldın, kişiye takıldın. İşte tüm bunlar anlam yüklemelerin ne yazık ki senin enerjini mucizelerinden alıkoyuyor. Mucize istiyorsan hayatında olaylara, durumlara, kişilere takılmayacaksın hayatım. Kendini hemen hop diye değiştirivereceksin. 7 saniye. Biliyorsun ki 7 saniye içerisinde her şeyi değiştirebiliyoruz. Bak şimdi 7 saniye içerisinde üzülebilirim. 7 saniye içerisinde mutlu olabilirim. Bu bir seçim. Bu kadar. Tamam mı? Çok seviyorum her birinizi. Daha anlatacağım bir sürü şey var ama şimdi bu kadar olsun. Devamları gelecek hayatım. Mucizeler kursuna gelin. Yarın başlıyoruz. 17 Eylül çok anlamlı, çok özel. Ben bir mucizeyim dediğin gün, mucizelerinle ilk adımını attığın gün olmalı. O yüzden bu kursu 17 Eylül'de açtım. Ve içinde neler var, ne fayda sağlayacaksın? Mevcuttaki şimdiki sende bir takım değişiklikler oluşmaya başlayacak. Çünkü yeni bir düşünce, yeni sözcükler, yeni duygular, yeni davranışlarda bulunmaya başlayacaksın. Hayata, kendine, olaylara, durumlara, kişilere çok daha farklı anlamlar yükleyeceksin. Çok özel bilgilerle yeni yeni değişik değişik enteresan şeyler yaptım. Ondan sonra değişik meditasyonlar, ritüeller, böyle gizli gizli sırlar vereceğim size. Manifestin yöntemlerini, çekim yasasını, kuantumu, kuantum düşünce modelini, biz bizdeki gücün nasıl farkına varabiliriz, enerjimizi nasıl yükseltebiliriz ve eskiden getirmiş olduğum Ailesel bir takım olumsuz bağlarımız var. Bu bağlardan nasıl kurtulacağız? Onlar gibi olmamak adına kıtlık bilinçleri, işte boşanmalar, işte olumsuz ilişki yaşamalar, hep aynı kısır döngüleri yaşamalar, bunlar bir kenara artık bırakılacak. Çünkü sen yeni bir kimlikte, yeni bir benlikte olacaksın. Dolayısıyla kendine parasal olarak mesela şimdi herkese bakıyorsun, aa millet işte cıvır cıvır böyle o her şeyin sahibi oluyor, sen olamıyorsun. Neden? Demek ki burada bir şey var. Yani senin parayla ilgili bir enerjetik bağında bir sıkıntı olabilir, olumsuz bir düşüncen olabilir, aileden getirmiş olan bir negatif inanç olabilir. Bunları halledeceğiz. Bununla birlikte aşk hayatında neden vazgeçilmez bir kadın ya da vazgeçilmez bir adam olamıyorsun? Ya da neden çok mutlu olamıyorsun? Tam hayal ettiğin gibi bir aşk, sonra da evlilik vesaire, bunları niye yaşayamıyorsun? Demek ki sende bir şeyler var. O yüzden sendeki bu durumları değiştirmek adına çok değerli bilgiler olacak. Bekliyorum seni. 21 gün, 1 saat sadece o kadar, tamam mı? Haydi bakalım. 777 mucize sayı sekansının tüm güzel frekansları eşliğinde 520'larla acil paraları çektik kendimize, 888 ile bolluk bereket ve aynı zamanda kendi gücümüzü fark ettik ve 938 ile aşklarınız şifalandı. Olmayanlara da aşklar geldi. Dolunay, güzel dolunay her birimizin niyetlerini ışık hızında daha da büyüterek hayatımızın içine getiriyor. O yüzden Rabbimize şükürler olsun. Teşekkürler Allah'ım. Çok öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye.